Neyi kontrol ediyoruz arkadaşlar? Ayhan Bey o fındığın yüzde kaçını çuvala koyacak?
İnşallah yüzde seksen umuyorum.
Ne?
Yüzde seksen.
Yüzde seksen bu saatten sonra.
Tabii.
Yüzde yirmi fire verecek miyiz?
Yüzde yirmi veririz.
Neden?
Neden? Çünkü havalar sıcak gidiyor.
iki, dört, beşli bir. <laughs> Abi tane olmaya başladı fındık. Al. Bu Giresun yağlısı. Tane olmaya başladı arkadaşlar. Sarı olmaya da başladı. E şimdi ikinci birde bir. Al. ikide iki. Arkadaşlar üçte üç. dörtte dört. Evet. <laughs> Arkadaşlar <laughs> boş çıktı. Ne yapalım? Şimdi beşli bir çotanağımızda Giresun yağlısı. Abi maşallah. Emeğin karşılığı olmuş, hem de çiftli iç arkadaşlar. Bak. Tane çiftli. Abi <laughs> sen bu fındığı topla. Hemen pazara götür. Arkadaşlar bu fındık eğer elli altı elli sekiz gelmezse ben adımı değiştireceğim. Buyurun başkan. İçinin tokluğuna bak bu tarihte. Şimdi ikide iki. Al hocam. Gördüğünüz gibi üçte üç. Buyurun. Al abi. Şimdi beşte beş. Bu kaç?
Bunlar bunlar oldu.
Onu koyun. Biz şeyi bozdu o. Ee, yine bir tane daha fındığımızı şu anda iç ediyoruz. Bunda kaçta kaç çıkacak abi? iki, dört, beş.
Alamıyordum. Bu şu ortamdan altı çuval kapatmalıydım.
Fındık alamıyordun. Şimdi arkadaşlar beşli yine bir palaz kırıyorum. Abi maşallah güzel insan. Of dişlerim acıyor biliyor musun? O kadar. Adam bunu bu kadar besler mi ya? Dörtte dört. Kıymetli arkadaşlar buyurun. Şu anda sınırı geçmişsin. Ee, geç doğan fındıkların varsa kullanabilirsin. Biz bir buçuk ay önce ziyarette bulunmuştuk. Evet. Veya iki ay mı? Bir buçuk ay mı ne?
Ya iki, iki ay yakın.
Ya, yağmurlu havada şurada bahçenin girişinde aynı noktaya geldik arkadaşlar. Tekrar Ayhan Bey ile beraber olduk. Ee, ben merak da ediyordum. Hani o fındık dedin ya, bu iş doyurur mu? Bunu biz çuvala sokabilir miyiz dedin ya. İşte şunu ver bana arkadaşlar. İşte çuvala soktuk. Delili, ispatı burada. Tamam mı? Gördüğünüz gibi beşte beş, üçte üç, şurada dörtte, beşte dört koyduk. Şurada da e, işte yine dörtte dört koyduk. üç koyduk işte ne neyse. Şimdi hepimize hayırlı olsun. Çalışmalarımız millete, çiftçilerimize bereketler getirsin. Bereketiyle çuvala koymak nasip olsun. Sağlıklı yaşam.